Elektrikli araç fiyatları düşüyor, içten yanmalı araçlarla aradaki fark kapanıyor. Yeni bir çalışma, elektrikli araçların artık eskisi kadar pahalı olmadığını ve içten yanmalı araçlarla aradaki fiyat farkının azaldığını ortaya koyuyor. İşte fiyat değişimleri. Yıllardır elektrikli araçları tercih etmeyen kullanıcılar, sürüş menzili, şarj hızı ve altyapı ile ilgili endişelerin yanında yüksek fiyatları da önemli bir gerekçe olarak gösterdiler. Ancak yeni bir çalışma, elektrikli araçların artık eskisi kadar pahalı olmadığını ve içten yanmalı araçlarla aradaki fiyat farkının azaldığını ortaya koyuyor. Endüstrü analiz şirketi Jato Dynamics'in bir raporuna göre, elektrikli araç fiyatlarındaki düşüşle beraber, elektrikli ve içten yanmalı otomobiller arasındaki fark şimdiye kadarki dar noktaya geriledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi bir yılında yüzde elli fiyat farkı varken, iki bin yirmi ikide yüzde otuz üç e geçtiğimiz sene ise yüzde on beş e düştü. Ülkede elektrikli araç fiyatları, enflasyon hesap edildiğinde, iki bin on sekize göre yüzde yirmi beş oranında geriledi. Avrupa'da ve Çin'de ise elektrikli araç fiyatları aynı dönemde yüzde on beş düşüş gösterdi. Avrupa'da içten yanmalı araçların ortalama fiyatı ise yüzde yedi oranında arttı. Kıtada geçtiğimiz sene elektrikli ve içten yanmalı araçların fiyat farkı yüzde yirmi ikiye geriledi. Ancak elektrikli otomobil fiyatları bölgeler göre büyük değişiklik gösteriyor. Örneğin Polestar dört, Çin'de elli iki bin yüz doksan Euro'dan satılırken, Amerika Birleşik Devletleri'nde elli dokuz bin dört yüz elli iki Euro, Avrupa'da altmış dokuz bin üç yüz Euro fiyattan satılıyor. M G dört ise Çin'de on sekiz bin iki yüz kırk beş Euro, Avrupa'da otuz virgül dokuz yüz altmış Euro fiyata sahip. Dolayısıyla, Çinli müşteriler Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki müşterilere göre çok daha ucuza elektrikli araçlara erişebiliyor.